Ee, önce tabii dört birlik bir skor beklemediğimiz, e, maçın geneline de baktığında ilk devre rakipten kaptığımız topları çok çabuk bir şekilde tekrar kaybettik. Ya ilk pasta veya ikinci, üçüncü pasta kaybettik. Erken gol yedik. Gol yediğimizde bir oyuncumuz yerdeydi. on kişiyken gol yedik. Ee, beraberliği yakaladıktan sonra üç dört dakika içerisinde iki gol daha yedik. Yani e, hele e, üçüncü yediğimiz golde bir defans oyuncusu toplan dribling yaparken bu şekilde topu kaybetmemeli. Ne olursa olsun. Çünkü biz ligdeki konum itibariyle bireysel hata veya basit hatadan gol yemememiz gerekiyor. Bugün özellikle ilk devre takım defansından çok defanstaki duruşlar yediğimiz gollere sebep oldu. Bireysel bariz hata yaptık. İkinci yarı pozisyonlar var. Kalecinin oynadığı muhteşem bir oyun var. İlk devre bir volelik, Endri'nin volesini de çıkardı. İkinci yarı üç dört tane net pozisyon var. Yani son vuruşlarda başarılı olsaydık belki oyun üç üç, belki dört üç, beş üç de olabilir Trabzon lehine. Ama oyunu üç üçe getirecek çok iyi pozisyonlar yakaladık. iki birden geri gelmemiz daha kolay olabilirdi. üç birden sonra e, takım direnci, moral, motivasyon da önemli. Nihayetinde e, bu maçtan ders çıkaracağımız önemli pozisyonlar var. Bu dersleri çıkarıp e, verilen arayı da çok çalışarak en iyi şekilde değerlendirip e, kaybettiğimiz puanları geri toplayacağız. Trabzon'a da başarılar.